gariplik var diyeceksiniz. Şimdi Merkez Bankası'nın politika faizi ne? Düzeyini sormuyorum. Repo faizi değil mi? Yani piyasaya, bankalara borç verdiği paranın faizi.
Evet. Haftalık repo.
Evet, açık piyasada. Borç veriyor mu Merkez Bankası? Son Ağustos'tan beri falan şöyle ortalamada baktığınızda para çekiyor.
<laughs> Yok, para alıyor.
Para çekiyor. Demek nereden veriyor? Yani sırf salt böyle olsaydı o zaman politika faizinin koridorun altı olması lazımdı. 1,5 puan altı olan. Ama para da veriyor. Nereden veriyor? Swap'la veriyor. Yani döviz alıyor. Değil mi? Döviz swap. Türk lirası veriyor. Peki swap faizi ne kadar? Bankalara maliyeti ne kadar? Sanıyorum 3-4 puan altında, tam bakmadım ama yani 35'in, demek ki bizim politika faizimiz 35 değil. Hani biz, pardon, 40 değil. 40 yaptık değil mi? 40 değil.
Evet, 40.
Evet.
40'ın 3-4 puan altında. Biz şimdi Merkez Bankası enflasyonla mücadele falan alkışlıyoruz. Doğru yönde kararlar ama hani reel faize yaklaştık, sıfıra doğru geliyor reel faiz falan derken aslında <laughs> bunu biraz gözden kaçırıyoruz. Biliyoruz, çoğu kişi biliyor ama biraz bunun üzerinde durmak gerekiyor herhalde. Bir, ikinci nokta, acaba bu swap'la tamam geçici olarak Merkez Bankası'nın döviz rezervleri artıyor ama bankaları döviz cinsinden borçlanmaya mı teşvik ediyoruz? Çünkü döviz getiriyor Merkez Bankası'na, karşılığında repo faizinden daha düşük bir faizle Türk lirasına ulaşıyor. Ya bu iki nokta yavaş yavaş biz Güven Hoca ile birlikte biraz tartışıyoruz ara sıra. Bunun üzerinde duracağız, o da duracak herhalde, ben de.
Peki.
Ama biraz daha bir şey sağla sola konuşmamız lazım. Bunu dikkatinizi çekeyim dedim. Zaten farkındasınız ama.
Estağfurullah.
Evet.
Bunu konuşuruz hocam.
Bunu konuşalım hakikaten. Sadece bir bilgi vereyim hocam. Geçen bankacılarla bir aradaydık. Dediler ki şu anda sendikasyonlar %150 ile filan gidiyor dediler.
Dönüyor.
Dönüyor dediler.
Sayın Şimşek de açıkladı onu geçen gün.
Evet, Sayın Şimşek de söyledi. Yani bu aslında dediğinizi demek ki dışarıdan bir parayı alıyorlar. Burada bir swap'la rezervleri yukarıya çekmenin bir başka yolunu buldular gibi de değerlendirebiliriz bunu o zaman.
2018'den itibaren var, Ağustos 2018'den itibaren ama işte biraz daha rakamlara falan inip bakıp öyle konuşmak lazım.
Evet.
Hocam, evet ya yani süreyi biraz açtık ama yine de belki bir sonraki buluşmamızda konuşuruz.
Bir soru işareti.
Türkiye para girişi, kaynak girişi var yok tartışmasına Sayın Mehmet Şimşek çok net kaynak girişi var savunduğu noktalardan bir tanesi Hakan abinin söylediği, geçen gün TRT Haber'e verdiği röportajda diyor ki Türkiye kaynak girişi başladı ve çok güçlü.
Evet. Hı hı.
Bankaların rollover oranı Ocak-Mayıs döneminde %96 idi, yani seçim öncesi rollover oranı %96 idi. Haziran-Eylül döneminde bu oran %142'ye çıktı diyor.
Yani Türkiye'ye para giriyor diyor.
Evet.
Sayın Mehmet Şimşek. Kaynak gelmiyor, para gelmiyor tartışmalarına demeyin diyor.
Demeyin.
Benim diyor daha da fazla para gelecek demem seçim sonrası. Yurt dışında faiz indirimleri başlayacak ya diyor FED, Avrupa Merkez Bankası. O zaman bize daha da çok gelecek diyor. Yoksa şu an gelmiyor demiyorum ben.
Evet.
Orada da bir iletişimi biraz güçlendirme. Hani bu kadar çok çabalıyoruz, faiz artırıyoruz, geziyoruz, ediyoruz. Türkiye hala kaynak girişi başlamadı. Tartışmaları diyor ki hayır başladı. Çok güçlü diyor hem de. Hocam bir cümle <laughs> ne dersin?
Ya finansman sorunu açısından bakarsanız olumlu gelişme. Ama öbür taraftan bakarsanız, hani benim söylediğim taraftan orada bir soru işareti var. O soru işaretini deşmek istiyorum ben.
Peki. <laughs> O zaman
Peki.
Biraz düşünmek lazım.
hocam top sizde o zaman. Çok teşekkür ederiz.
Evet. <laughs>